Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Canlarım, bugün ben biraz yoğunluktan dolayı video atamadım. Şu an İstanbul'a geldik. Bugün bayramın 4. günü. Şimdi şu an İstanbul'da Mecidiye Kasrı Sarayı'na geldik. Burayı gezeceğiz. Görünümü bu şekilde. Ben de buradan video paylaşayım sizlerle dedim canlarım. Bu güzelliği sizlerle paylaşmak istedim. Bura sarayın bahçesi. Karşı taraftan manzarası deniz gözüküyor. Burada insanlarımız tabii ki saraya gezmeye geliyorlar. Abdülmecit burada dinlenme sarayıymış Abdülmecit'in. Beykoz'da çok güzel bir ormanın içinde harika bir güzelliği var. Mis gibi ıhlamur kokuları, ıhlamur ağaçları, her taraf çam ağaçları, çiçekler. Padişahımız bu sarayda dinlenirmiş idi. Abdülmecit. Sarayın içinden çekim yasakmış arkadaşlar. Bunu paylaşamayacağım. Buradan bahçesinden sizlerle paylaşmak istedim. Bazı nedenlerle dolayı birkaç gündür, bir haftadır 10 gündür video paylaşamıyordum. İnşallah sarayın girişi burası. Burası da ön bahçeye doğru gidiyor arkadaşlar. Sarayın içinde çekim, fotoğraf, video çekmek yasakmış ama küçük de olsa hafif kısa bir görüntü alabildim ama çok güzel, şahane. Herkesin burayı gelip görmesini isterim arkadaşlar, takipçilerim. Her tarafta bir su havuzu var. Süs havuzu bunlar. Orası önceki çekim yaptığım yer. Arka giriş bahçesiydi. Burası ön bahçesi. Ayrı bir güzelliği, ayrı bir manzarası var. O kadar güzel, doğanın içinde harika.
Bir tane aldım o.
Arkadan Beykoz Ormanlı Dağısı gözüküyor. Öne doğru da buradan ön bahçeden de Boğaz manzarası gözüküyor. Ağaçların içinde.
Это и сейчас одна из самых красивых мечетей. А вот здесь причал, именно на этом причале был подписан тот самый договор. Видите, ставни везде, но это значит, точно летний коллег.
Çok güzel arkadaşlar. Burada sarayın ön görünümü. Şöyle Abdülmecit burada dinlenmeye çekilirmiş idi. Görev yaptığı zaman bu tarihlerde. Arkadaşlar biraz da usul konuşuyorum ki etraftaki insanlar rahatsız olmasınlar diye. Bakın şu güzelliğe bak. Ağaçların içinden deniz, boğaz. Çok güzel gözüküyor. Buralar, bütün bu alan buraya ait. Bak buradan da göstereceğiz. Karşıda Boğaz Köprüsü gözüküyor. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü orası. Mis gibi ıhlamurlar kokuyor. Buradan merdivenle aşağı Boğaz'ın sahiline doğru inişi var. Restoran var. Yemek yemek isteyen çay, kahve. Hepsi. Şu ağaçların güzelliğine bak arkadaşlar, büyüklüğüne. Aşağısında tekneler var. Şöyle. Çok harika, güzel bir manzarası var, konumu var.
Bu yandaki köprü Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Ta ilerideki de arkadaşlar Şehitler Köprüsü. Şöyle Beykoz. Böyle sizlerle bir kısa çekim göstermek istedim. Çekim yaptım. Arkadaşlar yeni yeni videolarımda, yeni yeni tariflerimde görüşmek üzere. Videolarımı izleyip beğenidir, yorumdur yaparsanız sevinirim. Sevdiğiniz insanlarla da paylaşırsanız bana bu şekilde de destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.